Anne acısıyla sarsılmıştı. Ünlü oyuncu Aslı Hünel'in paylaşımı yürekleri dağladı. Ünlü şarkıcı ve sunucu Aslı Hünel 20 Mayıs'ta vefat eden annesi Şükran Hünel için yaptığı paylaşımla duygularını takipçileriyle paylaşmayı sürdürüyor. Annesine duyduğu özlemi her fırsatta dile getiren Aslı Hünel son paylaşımıyla sosyal medyada yürekleri dağladı. Gelinim Mutfakta programının sevilen yüzü Aslı Hünel uzun süren hastalık sürecinin ardından kaybettiği annesi için yeni bir sosyal medya paylaşımında bulundu. Annesine olan özlemini en içten satırlarla ifade eden Aslı Hünel'in sözleri duygulandırdı. 2025 Mayıs ayında annesi Şükran Hünel'in vefat haberini sosyal medyada duyuran Aslı Hünel aradan geçen süreye rağmen yaşadığı derin üzüntüyü yeni paylaşımlarına da dile getirmeye devam ediyor. Aslı Hünel annesinin vefat haberini şu sözlerle duyurmuştu. Canımızdan öte sevdiğimiz biricik annemiz Şükran Hünel Hakk'ın rahmetine kavuştu. Hayatımıza sevgiyle yön veren, dualarıyla bizi saran, gücüyle her zaman bize ilham olan kıymetlimizi kaybettik. Tarifi dolmayan bir acı içindeyiz demişti. Vefat eden Şükran Hünel 21 Mayıs'ta son yolculuğuna uğurlanmıştı. Aslı Hünel ve ağabeyi Saruhan Hünel cenazede gözyaşlarını tutamamıştı. Büyük bir üzüntü yaşayan Aslı Hünel annesinin tabutu başında fenalaşmış Hünel'i güçlükle sakinleştirmişlerdi. Sosyal medya hesabından annesiyle karesini yayınlayan Aslı Hünel paylaşımına şu notu düştü. Anne gidince sadece bir insan gitmez. Hayatın içindeki en büyük şifa gider. Grip olduğunda, ateşin çıktığında, canın yandığında bir şeyin yok diye seni iyileştiren o sestir. Seni ilaçtan önce toparlayan, üstüne örten, başını okşayan merhamet gider. Anne gidince seni en çok seven, merak eden gider. Saat kaç oldu eve vardı mı diye düşünen, aç mı tok mu diye içi daralan, seni söylemeden, seni hissedenden gider ve en acı, en acı şeyi sadece bir kez yaşayamazsın. Her hastalıkta, her yorgunlukta, her düşündüğünde kalbin tekrar tekrar yaşarsın. İnsan o zaman anlar ki iyileştiren sadece ilaç değilmiş. Annesizlik çok zormuş, çok özledim anne ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.